Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'e 14-15 kilometre mesafede 18.700 metrekare bir tarlanın tanıtımı için geldik. Tarlamız köye 1 kilometre, ana asfalta ise 20 metre, hemen bir parsel yanından köyün asfalt yolları geçmekte. Köyümüz hemen karşımızda değerli takipçilerimiz. Tarlamızın cephesi güney batı cepheli ama düzlük fazla bir meyili yok. Yine de 5'ten 20'ye kadar meyili olan bir yerimiz. Gönen'e yakın, manzarası çok muhteşem bir yerde. Şu anda otlak olarak kullanılıyor. Tarım için kullanılıyor. Buğday, arpa, o tarz ekim, susuz tarım ekim için kullanılıyor. Hemen alt uçlarımızda farklı komşu tarlaları var. Köy manzaralı. Tarlanın üst ucundan alt ucuna doğru bir detaylı sizler için tanıtımımızı yapalım. Yerimiz burası 18.700 metre. En üst ucundayız. Üst taraftan hemen yolu gösterelim. Evet, burası yolumuz. Asfalt yol. Hemen üst tarafta büyük bir çiftlik var. Trafosu var. Yolu normal resmi yolu yok ama hemen şu asfalttan girişi buraya kadar 50-60 metre bir mesafede yolu üstten komşu sınırından geçebiliyoruz. Tarlamız evet sınırlarında meşe ağaçları, içerisinde bu şekilde çimen, yani otlak olarak bırakılmış. Tarladan 700-800 metre altında sulama göleti mevcut değerli takipçilerimiz. Hava biraz yağışlık, çamur ama olsun, hava bugün çok güzel açtı. 18.700 metrekare ana asfalta bir parsel, komşu tarlanın üstünden sınırdan geçen yolu mevcut. Kadastrol yol değil, resmi değil ama geçiş hakkı o şekilde komşudan komşuya geçiliyor. Sınırlarımız buraları biraz meyilli, hafif görüyorsunuz. Hep sık sık arabalar geçiyor.
Tarlamızın bir parsel altından elektrik hattı geçmekte. Kuru tarım olarak kullanılan bir tarla. Önceden buğday falan ekilmiş. Anızları mevcut. Evet, bahar geldi, çiçekler açmış. Tarlamızın orta kısmındayız şu anda. Burası da gördüğünüz gibi üst kısmından batı kısmı düz, güney kısmı biraz daha meyilli. Evet, köyümüz hemen karşısı. Genelde küçük baş, büyük baş hayvancılık yapılıyor köyümüzde. Tarlamızın en meyilli olduğu yer şurası. Değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz meylini. %5'ten 25-30'a kadar sanırım var. Ölçüm cihazımız yok ama görüyorsunuz. Fotomontajımız yok değerli takipçilerimiz. 18700 metrekare tarlamız köye 1 kilometre, Gönen'e ise 14-15 kilometre mesafede. Burada ne yapılabilir? Sondaj ölçüm yapıp su çıkarttırabilirseniz meyvecilik olabilir. Kuru tarım zaten yapılıyor. Hayvanlar için otlak bırakılmış. Fiyatımız iç açıklamalar kısmında mevcut. İletişim numaralarımız mevcut. WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Telefon numaralarımız mevcut. Arayabilirsiniz. Evet, tarlamızın güney tarafının orta yerindeyiz. En meyilli yerimiz burası. Görüyorsunuz. Bu şekil yaparsak düz olur. Düz değil. Bu şekilde değerli takipçilerimiz. Meylimiz görüyorsunuz.
Üst kısımları biraz düzlük. Bakalım bu tarlamız kime nasip olacak? Şu en bayır yerinden yukarı doğru çıkalım. Sizin de bir tarlanız, arsanız, bağınız, bahçeniz var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Köyün gelir kaynakları değerli takipçilerimiz, küçük baş hayvancılık, büyük baş hayvancılık, tarım. Yine komşu köyde maden ocağı, kömür madeni mevcut. Şu an çalışıyor mu bilmiyoruz. Evet, manzarayı görüyorsunuz. Tarlamızın görünüşü. En meyilli yerinde durduk şu an. Buradan Gönen tarafı, evet görüyorsunuz. Gönen bir ucu görünüyor. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. Sözlü olarak konuşamıyoruz. Niye konuşamıyoruz? Fiyatlar inişli çıkışlı olduğu için söz uçar, yazı kalır diyoruz. Biz de yazılı olarak yazıyoruz. Tarlamızın en üst ucuna geldik. Üst tarafta çiftlik var. Şu anda faal çalışıyor. Bahar gelmeye başlamış. Çiçekler açıyor. Evet, yerimiz burası. Hemen üst tarafımız asfalt yol. Köye yakın. Tarlanın alt tarafında sulama gölet tarafı var ama buraya faydası yok. Yola bir parsel bu yerimiz. Bakalım hayırlısıyla kime nasip olacak. Şimdi köye doğru geçeceğiz. Orada da bir arsamız var. Onun çekimini yapacağız. 18.700 metrekare güneybatı cepheli.
Köye yakın, Gönen'e 14-15 kilometre mesafede. Bu muhteşem konumdaki tarla şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun değerli takipçilerimiz. Gönen Güçlü Emlak kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın.